Selamlar dostlar, ben Yoian. Bu videoda hem pot craftlayacağız hem de refine yapacağız. İkisinden de güzelce karımızı alıyoruz. Bu arada şu anki video aslında ana serimizin biraz ilerisindeyim şu anda bu videoda ama merak etmeyin, o videolar gelecek. Sadece araya bir tane craft videosu yerleştirmek istedim. Video kaydında tarayıcıyı göstermeyi unutmuşum. O B S almamış. O yüzden fiyatları vesaire nasıl öğrendiğim kısmını bu craft videosunun son kısmına ekleyeceğim. Haberiniz olsun. Direkt olarak orada nasıl yaptığımın anlatımını anlatacağım. Onun dışında şu anda direkt olarak craft kısmını göstereceğim. Haberiniz olsun. Nasıl yaptığımı merak edenler olursa dakikayı şuraya yazıyorum. Oraya geçebilirsin. Kankalar, şimdi kar eden itemleri bulduktan sonra malzemelerini aldım ve geldim. T dört pot yapacağım. iki yüz elli adet. Hellfire pot'tan. Daha sonra cleanse yapacağım. Daha sonra da Hellfire T altı yapacağım. Bunların hepsinden kar ediyorum. Merak etmeyin. Ve de hepsi satıldı bu arada. Şu anda elimde bir tane bile pot yok. Yani videodan bir gün sonra her şeyi sattım. Merak etmeyin. Ve bunu sadece burada değil tüm şehirlerde yapabilirsiniz. Tabii fiyatlarını tekrar tekrar kontrol etmeniz gerekir. Yani bazı yerde ucuzken bazı yerde pahalı olabilir itemlerin içerikleri. Aynı şekilde spec de kasıyoruz. Spec kastığımızda da ileride fulllediğimiz zaman falan çok minnacık bir fokus isteyecek bizden. Yaptığımız tüm craftları fokus yapabileceğiz aslında. Tamamdır. Pot craft'ını bitirdikten sonra şimdi refineye geçeceğim. Ben bu hesapta tüm refinelerimi T altıya yaptım. Bunu yaparken zaten videosu da gelecek yakında, merak etmeyin. Ama şu anda yapacağım refineyi para kazanmak için yapıyoruz. Önce fiyatlara falan baktım. Daha sonra da refine kısmına geçtim. Refine için Thetford'a geçtim. beş iki ve de üç sıfır bar üreteceğim. beş ikiden yüzde kırk, T üçten ise yüzde yirmilik bir kar oranı vardı. Bunların da hepsini sattım. Merak etmeyin. Çok felaket bir kar oranı vardı. Ben de gittim. Refineyi hazır kasmaya çalışıyorum zaten. Hem spek kasalım hem de beleş para kasalım diye gittim. Şu anda mamutumuz falan yok. T sekiz Ox almak istemedim sırf şu anlık diye. T dört Ox da birazcık zor oldu. Git gel yaptım birkaç kere. Onları görüyorsunuz zaten. Biraz üşendirici. Böyle refine bonusu falan olduğu zaman, günlük bonus olduğu zaman o zaman felaket basacağım işte refineyi. Şimdilik çok fazla yapamadım yani. Birkaç kere git gelden sonra işimizi bitirdik. Her şeye gittim. Sell order'a koydum kanka. Toplamda üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kaç tane yaptım ya ben? Bir on beş stack falan bar yaptım arkadaşlar. Hepsini sattık. Afiyet bal şeker olsun.
Şimdi yaptıktan sonra da nasıl yaptığımı göstereceğim. Bunu aslında ben videoyu yaparken göstermiştim. Ama işte dediğim gibi O B S yüzünden sıkıntı yaşanmış. Hemen sizlere açıyorum. Bir saniye. Beyler, şimdi nasıl yaptığımızı göstereceğim. Öncelikle oyuna giriyoruz. Eğer uygulaman varsa uygulamanı aç. Bunun sayesinde güncel verileri çekeriz. Ama eğer uygulaman yoksa da sıkıntı yok. Yine size en sonki verilere bakabiliyoruz. Şimdi Albion Free Market'e girdikten sonra sol taraftaki çizgiye tıklıyoruz. Buradan Crafting ve Refining'e geliyoruz. Craft'ı da Refining, Craft'ı da Refine'yi de buradan yaptım ben. Setup kısmına gelin. Avrupa'yı seçin. Buradan Average Days'i yedi yapın. Daha sonra craftlamak istediğiniz şeyi yazın buraya. Örneğin ben loadlamış mıydım bakayım? Aynen. Bak, Royal Bot Craft diye kaydetmişim mesela. Hemen bunu açalım bir. Bakın. Buradan ya da sıfırdan mı yapsak ya? Tamam, sıfırdan yapalım. Siz de görün. Setup dedik. Avrupa yedi dedik. Buradan örneğin Cleanse. Şu an potları gösterelim. Refine de aynı mantık zaten. Hellfire. Potion. Bir de Resistance'a bakalım. Bunları seçtikten sonra buradan Enchantments'ı sıfırı seçin. Daha sonra Craft Location'ınızı neredeyseniz, mesela ben şu anda Thetford'tayım. Thetford seçeceğim. Bu yanındaki tuşa tıklayarak her yeri Thetford yapıyoruz. Daha sonra N tuşuna basaraktan potçu arıyoruz. Fiyatları kontrol edeceğiz. Mesela ortalama dokuz yüz elli değil mi? Gidip buraya dokuz yüz elli yazıyorsun ve şuna tıklıyorsun. Bitti. Daha sonra input kısmına gel. Burada alacağın şehri yazıyorsun. Ben Thetford'dayım. Thetford'u seçip hepsini buna tıklıyorum. Hepsini buna tıklıyorum. Hepsini buna tıklıyorum. Daha sonra refresh diyoruz. Tüm fiyatlar yenileniyor. Eğer ki bak örneğin, çünkü şunlar mesela beş saat öncenin verileri. İstersen kendin gidip uygulamayla fiyatlarına bak, güncelle. Veya gidip kendin uygulaman yoksa diye söylüyorum. Markete gir ve burada mesela kaç aldın? sekiz K şu anda güncel fiyatı. Buraya sekiz bin yaz. Kendin elle güncellemiş olursun manuel olarak. Sıkıntı yok. Daha sonra output kısmına geliyoruz. Aynı şekilde yapacağınız potları nerede satacaksınız? Mesela ben Thetford'da satacağım. Bunu tıklıyorum. Average price değil, sell order'a göre satacağımızı seçiyoruz ve şuraya tıklıyoruz. Refresh prices diyoruz. Daha sonra setup kısmına geliyoruz. Hide missing prices diyoruz. Bunun sayesinde fiyatı belli olmayan şeyler burada gözükmeyecek. Daha sonra şuradaki profit kısmına tıklıyoruz.
Yukarıdan aşağı profiti olan itemleri gösteriyor sizlere. Örneğin şu an bulunduğum şehirde Hellfire Pot günlük bin yüz adet satıyormuş ve yüzde yirmi beş kar getiriyormuş. Speksiz bir şekilde hem spek kasacaksın hem de yüzde yirmi beş profit yapacaksın demek oluyor bu. Gayet worth. Mesela bu şehirde Cleanse Pot kar getirmiyor ama farklı şehirlerde Cleanse Pot kar getiriyordu. O gün yaptığımda kar getiriyordu çünkü. Aynı şekilde bar içinde bakabiliriz. Hemen bakayım onda. Bunları kaldırdım. Buraya mesela bar yazıyoruz. Bar yazdıktan sonra şu anda bulunduğum şehirde ore bonusu var bildiğiniz gibi. Ore bonusuna hemen bir gidelim bakalım. Bakın tıkladığım zaman otuz altı nokta yedi ya. Bu otuz altı nokta yediyi buraya yazıyoruz. Bu tuşa tıklıyoruz. Şu anki burada fiyatlar beş yüz silver. Bunu da yazıyorum. Sonra input kısmına geliyorum. Burayı Thetford yapacağım. Şu anda bulunduğum şehir Thetford. Hepsini Thetford. Şunlara tıklıyorum ve refresh diyorum. Daha sonra output kısmına geliyorum. Burayı Thetford yapıyorum veya hangi şehirde satacaksan. Eğer üşengeç biri değilsen burada craftlayıp Limehurst'e vesaire satabilirsin mesela barları. O zaman karın daha da artıyor. Şimdi buraya da bir refresh yapıyoruz. Daha sonra aynı şekilde setup'a geliyorum. Hide Missing Prices deyip Enchantment sıfırı seçiyorum. Ve Profit'e göre sırala diyorum. Bakın kısacası şu anda buradan profit edilmiyor. Çünkü fiyatlar felaket artmış. Anladın mı? Bu fiyatları kontrol ederekten refineni, craft'ını, herhangi bir şeyini yapabilirsin kanka. Bu videoda yaptıklarımdan ben toplam yüzde kırk iki gitti galiba ortalaması geçen yaptım. Onu görebiliyor muyum bir yerden? Ya kısacası üç M harcadım. bir M kar ettim. Öyle bir şey ettim. bir buçuk M'ine. Burada bir yerde var mı benim geçmişim? Geçmişim yok galiba beyler. Neyse mantık buydu. Eğer bir sorunuz olursa yorumlara yazın. Ben yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Sitenin linkini de aşağı bırakacağım. Şimdiden kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.